Bu kalbi kıranlar cezasız kalmadı. Senin farkın ne ki? Ucuz kurtulacaksın. Yalansız bir dünya var ama uymaz sana. Peki benden sonra kimi kandıracaksın? Hariçten gazel okumasın hiç kimse. Ne çektiğimi benden başkası bilemez.
Sevgili kardeşlerim ve sevgili dostlarım, Yavaş ve emin adımlarla ikili opsiyon YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle Ramazanınız mübarek olsun. Ee, oruç tutanlara kardeşlerimize Allah yar ve yardımcı olsun dilerim. Ee, bir haftadan beri bayağı rahatsızım. Sesim de bir net bir şekilde gelmiyorsa şayet ondan dolayı kusura bakmayın. Sizlere şimdi güçlü indikatörü göstermek istiyorum. Ve neler dikkat etmenizi bu, e, bu videoda sizlere anlatacağım inşallah. Şöyle hmm, MetaTrader beş arkadaşlar. MetaTrader beş bu indikatör yüklüdür. Size bir sinyali bakacağım. Şuraya bir tane sinyal verdim. <coughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi bu e, güçlü indikatör bizlere sinyal atıyor. Şuradaki gibi. Pardon. Bunu hemen iptal edelim. Bir daha geri atlamasın diye baştan. Şöyle. Heh. Şimdi bu e, bize sinyal attığı zaman sinyal attığı zaman arkadaşlar sabit kalıyor. Şurada gördüğünüz bu ok işareti sabittir. Yani bazı sinyaller vardır. Ee, mesela şu kısım e, yeşil açmazsa burada ok var. İkinci mum daha da üstüne gittiği zaman ok bundan sonra devam atlıyor. Ta inesiye kadar. Bu e, indikatör arkadaşlar sabittir. Şu gördüğümüz ok, ok işareti sabittir. Bu böyle kalır. İsterse gelsin trade'imiz, isterse gelmesin bu ok sabittir. Evet, e, şimdi size bir ufak misal vereceğim. E, şimdi U S C A D'da H bir'de, H bir demek bir saatlik trade demek arkadaşlar. E, bize işaret geldi, yani sinyal attı, değil mi? E, bizim için önemli ilk önce sinyal, Ondan sonra şuradaki trend bize ne gösteriyor? Burada mesela yüzde yüzlük bir oran var. Aşağı düşeceğin dahil. Yani trend aşağı doğru yönü olarak bize bir burada bir işaretimiz var. Eğer burada yüzde doksan olursa kırmızı, yine de trade'lere girilebilir. Bu bir. İki. Ve bizim C C I şurada olmadı. Şöyle geçelim. yüzde yüz ellilik levelin üstünde olması lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Artı burnu aşağı doğru kırdığı zaman biz trade'imize giriyoruz. Tabii ki sinyal attığı gibi hemen o, o dakika, evet o saniye girmiyoruz arkadaşlar. Bu üç kriter ilk önce olması lazım. Artı seviyeler. Mesela burada bir seviye vardır. Bu seviyede e, daha detaylı bir şekilde girmek istemiyorum. E, onları özel eğitimde arkadaşlara vereceğim ve halen şu an vermekteyim. Bizim sinyal grubumuzda. Orada siz de katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Orada daha net, net bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve anlatıyorum. Özel insanlara ders veriyorum, isteyenlere. Bu indikatör nasıl çalışıyor? Ee, şurada görmüş olduğunuz düzeyde, yani şu kısım yatay olması lazım. Ani bir hareket buradaki üç çizginin arasında çıkarsa, şu misal ani bir hareket yapmış, çıkmış. O an bize sinyal atar arkadaşlar. Tabii ki sinyal atarken şu kısım ve şu kısımda dikkat ediyor. Bunlar hepsi matematiksel üzerine yürüdüğü için onlar ancak gerçekleştirebiliyor. Yani ani bir çıkış ve ani bir iniş yatay trendde olursa sinyal atar bize. Evet. <coughs> Evet. <coughs> Kusura bakmayın ya. Evet, size şimdi benim e, Facebook sinyal Facebook göstereceğim. E, şu son bir buçuk haftanın içinde e, yirmi tane e, trade sinyal atmışım. Bu yirmi tanesinden arkadaşlar on yedi tanesi geldi. üç tanesi gelmedi. Yani bu müthiş bir orandır. Bu da indikatöründe sayesinde oluyorlar arkadaşlar. Evet. Şöyle bir dolaşalım. Aşağı doğru yönelim.
Mesela nerede? Mesela nerede? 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 Bu mesela G B P İsviçre franka. Put, yani aşağı yönlü al diyor. Saatimizi bunu belirliyoruz. on altı otuz ve girdiğimiz noktada kaçtan girmişim? bir nokta bir virgül yirmi dört seksen altı çift sıfır. Mesela burada arkadaş yazıyor ki geldi, diğeri de kaçırdım diyor. <laughs> Evet. Şöyle bakalım. Şurada bizim Bahtiyar kardeşimiz başarı sinyal diyor. Buradan takip edebilirsiniz. Ee, kaç tane trade sunmuşum? Kaç tanesi gelmiş, kaç tanesi gelmemiş. Dediğim gibi yirmi trade'den on yedisi gelmiş ve üç tane gelmemiş. Arkadaşlar bunu da biz şimdi matematik olarak bir vuralım. Şimdi ee, nasıl desenim, şöyle on Euro'dan gidiyorum tam. on çarpı hmm, pardon, şöyle yapalım. on euro bize kazanç elde ederse o trade geldiği zaman aşağı yukarı e, sekiz euro dedim değil mi? sekiz euro. Yani on euro'na trade'e giriyorsunuz ve size kar olarak sekiz euro bırakıyor. Bunu yirmiye çarptığımız zaman eder bu yüz altmış euro. Eksi e, yirmi euro, pardon otuz euro, üç tanesi gelmedi. yüz otuz euro arkadaşlar bir buçuk haftanın içinde. Tabii ki bakiyesi daha yüksek olan da daha ağır gelebilir. Bakiyesi durumu iyi, el, e, iyi değilse, el vermiyorsa ufak miktarda gelebilir. Burada sıkıntı yok. Sadece size göstermek istedim. Evet, yüz otuz euro bir buçuk haftanın içinde. Şimdi bakiye e, mesela iki yüz elli eurodan açılış yaptığımız zaman bir broker'a e, mesela beş euro'na görüyoruz değil mi? iki yüz elli euro'da. Şimdi bu iki yüz elli euro beş yüz euro olduğunda, misal veriyorum bir ay içinde olduğunda artık beş euro değil de on euro giriyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Bir ay içinde daha fazla kar etmiş olabiliriz bu vaziyette. Yani abartmayacaksınız arkadaşlar. Yani trade'ler gelse dahi abartmayacaksınız. Nefsinize hakim olun bu konuda. Az miktara girin. Kesinlikle. Martingale de yapıyoruz. Ben zaten söylüyorum arkadaşlar. Mesela bu üç tane gelmemişti. Bu üçünü de martingale olarak tekrar geri aldık. Artı zararı kapattık. Az dahil olsa bir karla oran çıkmış olduk. Yani abartmamak lazım. Nefsinize bu konuda hakim olun. Eğer gelmiyorsa üç tane trade, ben bunları arkadaşlara söyledim. Skype grubumuz var bu konuda. Orada açıkladım. Arkadaşlar eğer üç tane trade peş peşe gelmiyorsa o gün işi bırak. Bilgisayarı kapat. Artık iki saat sonra mı, üç saat sonra mı veya bütün gün mümkün mertebe kapatın. Çünkü moral sıfır olduğu zaman illaki insanoğlunda bu vardır. Ee, parayı tekrar üç tane martingale yaptığında farz et ki beş eurodan on beş euro. Dördüncü martingale ise on beş, otuz, otuz beş euro'na girmek lazım. Bu da sakıncalı arkadaşlar. Eğer o da gelmese artık bundan sonra da ee, e, ne diyeyim? Yani bakiyeniz sıfırlanır. Biz de bunu istemiyoruz. Evet, e, dediğim gibi yirmi trade'den on yedisi gelmiş ve üç tanesi gelmedi. Bu trade'leri ben sunuyorum şu anlık. Ee, bu üç tane trade gelmediği halde biz onu martingale yapıp aynı saatte e, geldi çok şükür. E, bu da tabii ki güçlü indikatör neler yapabileceğini apaçık meydanda. Onu göstermek istiyorum sizlere. Ee, sizler de bedavaya sinyal alıp trade'lerinizi girebilirsiniz arkadaşlar. Buna hiç sakınca yok. Herkes gelebilir. Şimdilik e, sadece bir e, şu an e, trade'lerde e, sinyalleri sadece ben sunuyorum. Ama aramızdaki arkadaşlar bu işleri öğretiyorum şu an. dört beş kişi var. Ve ileride onlar bu işi kavrattıkları zaman e, onlarla beraber üç değil de iki üç değil de günde sekiz ve on trade sinyalleri e, alıp trade yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Evet. E, bu sinyal grubu sadece bana YouTube'dan abone olan kardeşlerimize geçerlidir. Bunu da noktalayalım. Bana abone olan kardeşlerimize geçerlidir. Evet ve şu ana kadar e, şu bir buçuk hafta içinde on altı tane abonemiz var. Onlara da teşekkür ediyorum. E, benim e, niyetim arkadaşlar hep beraber bir olmak ve beraber bir şekilde para kazanmak istiyorum. Ve e, yaklaşık iki seneden fazla bu işle uğraşıyorum. E, trade'lerimi az sunmam sebep de şu an çalışıyorum. Çalıştığım için sadece günde iki üç trade sunuyorum. E, bir ara beş altı tane trade bile sürdüm. Orada e, işten biraz erken ayrılmıştım. Orada müthiş bir şekilde para yaptık. beşte beş gelmişti çok şükür. Evet değerli kardeşlerim, sadece sinyal verdiği zaman hemen girmiyorum demiştim. Analiz ediyorum piyasa, piyasa, e, piyasayı. Özellikle bizim e, Facebook grubuma sunuyorum. Bu e, işi sizler, sizler dahil öğrenebilirsiniz tabii ki. Bu bedavaya olmayacağını sanmıyorum. E, işi öğrenmek için diyorum. E, tabii ki bu işi öğrenmek için arkadaşlar bu, bu kadar emek harcamışım. Onun için karşında e, bir şeyle bekliyorum. Ama ve lakin sinyallerimiz e, bedavaya devam edeceğimi sizlere söz verebiliyorum bu konuda. Onda sıkıntı yok. Sadece öğrenmek isteyen kardeşimiz aramızda varsa bana mail olarak veya Skype olarak yazabilir. Ona özel ders de verebilirim. Ama tabii ki karşılıklı ücretli arkadaşlar. Ücreti şu anda düşünüyorum. Ne kadar diyeceğimi. O da e, oradaki o andaki şahısın bağlı. Nasıl durumu el veriyor mu vermiyor mu misal. Bende de bu vicdan var. Ne yazık ki. <laughs> Evet. Ee, nerede kalmıştık? Arkadaşlar beni e, takip etmeyi unutmayın kesinlikle. Allah'ın izniyle hep beraber bunlardan faydalanırız. Ümit ediyorum. Ve e, saygılarımı sizlere sunuyorum. E, Allah'a emanetsiniz ve selam diyorum.
How'd you get so far away? How'd you get so far away?